Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Minecraft Spam P V P yapıyoruz. Ee, Spam P V P bir ve bir arkadaşlar, P V P yani. Ee, arkadaşlar bu videoyu yetiştirmem lazım. O yüzden e, yani o yüzden arkadaşlar iki iki üç maç yapacağım. Aynen arkadaşlar, iki üç maç yapıp videoyu bitireceğim. Abi öl. Ölmeyeyim de. Aldık, tamam. İlk oyunumuzu aldık. Ee, biraz açıkçası lag var arkadaşlar. Biraz değil, hatta bayağı bir var. O yüzden arkadaşlar P V P atacaksanız spam P V P'de atmayın. Badlion serverları var arkadaşlar. Orada atın. Abi. Abi yandık. Yanmasaydık ne bileyim. Gençler, ee, Jitter click Jitter click'le bodozlama dalayım mı diyecektim de. Abi sen beni oklayamazsın ama ben seni oklarım yani. Ne yapıyorsun sen? Neyin kafası abi bu? Lan mouse'umda bir şey var ha. Abi. Ben de yerim oğlum. Ee, dalalım arkadaşlar. Arkadaşlar açıkçası alabilirsek alalım. Strafing. Abi. Ve aldık. Ee, son bir maça girmeyeceğim arkadaşlar. Gerçekten kısa bir oyun yapmak istedim. Ee, zaten lag var aslında, açıkçası hiç oynayasım gelmiyor. Ee, evet arkadaşlar. Bundan sonraki video e, yine yani ben bunda bun, bundan önce bir tane daha video çektim sekiz dakikalık, o da Spam P V P'ydi arkadaşlar. Onu da göndereceğim ama ilk önce bunu göndereceğim arkadaşlar. Çünkü e, biliyorsunuz ben günde iki video çekiyorum. Bir tanesi önemli duyuru oldu. Bunu da şimdi yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yatmadan önce bunu da çek, e, çekeyim dedim ve YouTube'a koyayım dedim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.